Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyundaki güzel bir bug'ı size öğreteceğim. Bu saklambaçta çok iyi oluyor. Arkadaşlar ilk şuradan şuraya geliyorsunuz. Sonra bunun üstüne çıkıyorsunuz. Şuradan şöyle tutunduktan sonra buraya geliyorsunuz ve topu böyle atıyorsunuz yani. Biraz sinir bozucu. Buradan şuraya şöyle geçiyorsunuz. Burası. Artık saklambaç oynarken sizi buradayken kimse göremez. Ve şimdi ikinci saklanma yerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci saklanma yerimiz. Buradan şu çöl haritasının önündeki yere geçiyorsunuz ve burada böyle yaptıktan sonra buradan buraya geliyorsunuz. Ve artık gördüğünüz gibi gözükmüyorsunuz. Yani saklambaç oynarken bu yerleri aklınızda koyun. Ve saklanmak için üçüncü yere geçiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü yerimiz ise bu taş. Bu taşın önüne şöyle geçiyorsunuz ve yine düdük bug'ını kullanıyorsunuz. Ve buraya geçtiğinizde bu çok kolay. Artık hiç kimse sizi göremiyor. Ama şu topu yani bir yerden kaldırmanız lazım, yoksa anlarlar burada o bug'ını, bug'ı yaptığınızı. Ve üçüncü yere geçiyorum. Şimdi arkadaşlar dördüncü saklanma yerindeymişiz. Yanlış söylemişim, özür dilerim. Şimdi bu saklanma yerimiz ise buradan taşa dönüşmeniz lazım. Bu taşları aktif edip taşlara dönüşmeniz lazım. Ben taş olunca hemen videoya geri açıyorum. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi burada bu taşlarla birinin sizi bulması çok zor olacak. Arkadaşlar beşinci saklanma yerine geçiyoruz. Kapatmamışım bir de. Evet arkadaşlar, şu an beşinci saklanma yerini size göstereceğim. Gene buradan, ay yanlışa bastım. Buradan düdük şeyini yapacaksınız. Ve sonra buradan şuraya gelip şuraya tutunacaksınız ve artık beşinci saklanma yerine geçmiş olacaksınız. Buradan da yapmıyorsunuz. Yani tutunamıyorsunuz ve buradan da Backrooms'a gidiyorsunuz.
Havada tam balkonda oturmalık. Çok güzel. İçim yoğurtla daha güzel.
Evet arkadaşlar, şu reklam dursun. Evet arkadaşlar, gelmişken size bir siyahı da göstereyim. Çıkışı da göstereceğim. Ya da direkt çıkışa gideyim arkadaşlar. Şu patiyi gördüğünüz anda şuraya doğru gittiğinizde zaten çıkış burada.
Evet. Altıncı saklanma yerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı yere, yani yanlış söylediysem pardon. Şimdi ben saklanma yerini göstermeden önce bir şeye dönüşmem lazım. Ona dönüştüğümde geri geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, altıncı yerimizde burası. Kuşla buraya girdiğinizde hem nefes sorunu olmuyor, hem de burada kuşla gözüktüğünüzde çok gözükmüyor. Ve yedinci saklanma yerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an sekizinci saklanma yeriydi değil mi? Evet, sekiz diyebiliyorum. sekizinci saklanma yeri. Buradan şelalenin altına girdiğinizde kimse sizi burada yani takmaz saklambaç oynarken. O yüzden bu da iyi bir saklanma yeri. Evet arkadaşlar, videoyu videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.